Ölüm ile başlayan ve tekrar diriliş gününe dek devam eden hayat, kabir hayatı olarak isimlendirilmektedir. Kabir hayatından berzah olarak bahsedilmektedir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kabir ahiret duraklarının ilkidir. Bir kimse eğer o duraktan kurtulursa sonraki durakları daha kolay geçer. Kurtulamazsa sonrakileri geçmek daha zor olacaktır demiştir. Bu hadisten ahiret yaşamının kişinin ölümüyle başladığından bahsedilmektedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ölen adam kendisini yıkayanı, taşıyanı, tekfin edeni ve kabirde uzatanı tanır buyurdu.